Evet, burada 4 ya da 5 tane kadar patates haşladım. Haşladığım sudan çıkartıyorum. Kolayca patateslerinizi ortadaki çizgiyi referans alacak şekilde elinizi de aşırı yakmadan soyuyorsunuz. Patatesler henüz sıcakken bir patates eziciyle şöyle belli belirsiz birazcık eziyorum. Tamam mı? Tamamen püre yapmak istemiyorum. Hafiften eziyorum böyle. Burada da bir tavayı koydum ocağın üstüne. Güzelce ısıtıyorum. İçerisine tavanın iyice ısındıktan sonra birazcık zeytinyağı ekliyorum. Yani yaklaşık böyle 4-5 kaşık kadar zeytinyağı ekledim. Çünkü patatesi de koyacağım için o birazcık isteyecek. Arkasından içine 2 tane soğan ekleyip hafiften soğanı burada böyle yavaşça kavurmaya başlıyorum. 2 yemek kaşığı kadar domates salçası koyuyorum. Üstüne 1 yemek kaşığı da acılı biber salçası koyacağım. Bu benim tarifimin ihtiyacı olan hafif o böyle genizde güzel tadı bırakan acıyı alacağı unsur. Öncelikle salçalar ve soğanı şöyle burada yavaşça güzelce bir tur kavuruyorum. Şimdi salçalar tuzludur zaten hali hazırda ama patatesde hiç tuz yok. O yüzden onu düşünerek şöyle içerisine tuz, karabiber, birazcık da toz kimyon ve kimyonu böyle dolu bir çorba kaşığı kadar koyacağım. Biraz böyle lezzetini hissetmek istiyorum. Birazcık da toz kırmızı biber. Bu tatlı bir biber. Rengini birazcık döndürecek. İsterseniz salçanız yeteri kadar acı değilse veya birazcık daha acılık istiyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Hafiften bir kokusu çıkarcasına bir tur kavuruyorum. Arkasından da komple burada kabaca ezdiğim patatesi alıp tencerenin içerisine transfer ediyorum. Tavamın içine koyduğum patatesi hafiften salçalı, soğanlı, baharatlı karışımla güzelce karıştıracağım. Mümkün olduğu kadar her yerine bulaşsın istiyorum. Hani hiç böyle aşırı derecede sarı sarı renkte patates görmek istemiyorum. O yüzden dediğim gibi salçalar iyice her yere bulaşınca bu arkadaşımızın işi tamamdır. Hatta altını şimdi kapatabilirim. Çünkü zaten yeterince her şey sıcak. Bundan sonra böyle ezerek güzelce karıştırmanızı isteyeceğim. Çok iri parçalar patates kalmasın ama bir püre gibi bir kıvamda aramıyoruz. Yani böyle kendinden azıcık dokulu, birazcık böyle patatesin görsel ufak ufak hissedildiği ama baharatın ve salçanın tamamen dağıldığı bir iç harç hayal ediyorum. Yarım bağ kadar maydanoz güzel bir lezzet verecektir. Aldım maydanozu, şöyle bir buket yaptım ve ince ince kıyıyorum. Sıcak patatesin içerisine transfer ediyorum ve her şeyi karıştırıyorum. Bu da benim kolay, pratik o rulo böreğimin aslına bakarsanız iç harcı. Bu tarif özelinde 3 tane yufkaya ihtiyacımız olacak. Tezgahın üstüne ilk yufkayı açarak işe başlıyorum. İç harcım epeyce kuru bir iç harç. Bu yufkaları güzelce ıslatmam gerekecek, tamam mı? Ama çok aşırı derecede ıslatırsam tezgaha yapışır. Hepinizin de iyi bildiği gibi. Yeteri kadar ıslatmazsam da mamafi birazcık fazla kuru kalacaktır bu arkadaşlar. Aldım bunu tezgahın üstüne serdim. Şimdi bunu ıslatacağım harç nelerden oluşuyor? Bir su bardağı kadar süt koyacağım burada küçük bir kasenin içerisine. Tamam. Aynı şekilde bu bardakla ölçekleyebilirim. Bir su bardağı da zeytinyağı koyuyorum. Normalde böreklere pek zeytinyağı kullanılmaz. Genellikle ayçiçek yağı kullanılır. Zeytinyağı çünkü baskın bir tat olduğu için. Ama benim tarifimin içerisinde patates ve zaten şeyinde de ne diyeyim, hazırladığımız yağda da zeytinyağlı bir karışım yaptığım için bence zeytinyağı kullanmak çok da güzel bir karakter katacak. Arkasından bunun içerisine 2 tane yumurta kırıyorum. Ve bu benim yufkalarımı ıslatacağım patatesli iç harcımın zaten var olan hafif kuru dokusunu birazcık nemlendirecek olan karışım. İyice çırpın. Yumurta çünkü siz bunu çırptıkça içeride bu karışımı birazcık sıvılıktan hafif gövdeli bir kıvama getirecek. O da yufkaların işlemi için önemli bir detay. Bir tane fırça aldım, geldim. Bu hazırladığım sıvıyla yufkalarımı iyice ıslatacağım. Bakın az değil. Burada çünkü epeyce bir miktar sıvı var. Az koyarsanız kupkuru kalacaktır. İyice ıslatacaksınız. Şöyle fırçalayacaksınız. Kenarına, köşesine, her yerine güzelce bu solüsyonun, sıvının ne derseniz artık adına değdiğinden emin olacaksınız. 3 kat yufka açacağız üst üste. İç harcımızı da bunun arasına güzelce pay edeceğiz. Önce güzelce bir ıslatalım. Sonra burada hazırladığımız patatesli iç harcın yaklaşık 3'te 1'i kadarını alacağım. Ve şöyle elimle ufalaya ufalaya bunun her yerine güzelce dağıtmaya çalışacağım.
Şu şekilde aralarda ufak ufak boşluklar kalacak vaziyette yaydım. Şimdi ikinci yufkayı alacağım. Yırtılırsa çok da dert değil. Ve aynı şekilde birincinin üstüne denk gelecek vaziyette sereceğim. Dediğim gibi yırtılırsa dert değil. Üstüne azıcık bastırıyorum şöyle. Kısmen düz bir satıh oluşturmaya çalışıyorum kendime. Sonra ikinci yufkayı da aynı şekilde ıslatıyorum. Her seferinde yufkayı koyacaksınız, ıslatacaksınız. Sonra üstüne güzelce bu patatesinizi gezdireceksiniz. Bir kat daha yufka, bir kat daha o, bir kat daha bu derken yukarıya kadar geleceksiniz. Aralarda mümkün olduğu kadar, bakın zaten alt taraftan gösteriyor. Koyduğunuz patatesleri bir önceki yufkayı koymadığınız yerlere koymaya çalışın. Böylece bunu rulo yaptığınızda arada hiç malzeme boşluğu kalan alan bırakmayacaksınız. En üstte de kalan harcımızı serptik. Sıkı sıkı katlayın bunu. Yani çok böyle geniş, ferah ferah katlamayın. Mümkün olduğu kadar sıkı katlayın ki 3 kat zaten yeteri kadar böyle gördüğünüz gibi tombik tombik bir hale gelmiş oluyor efendim. Şu uç kısımdaki fazla bölümü oyunun dışına bırakıyorum. Sonra yaklaşık böyle iki parmak, iki parmak kalınlığında dilimler çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi iç ruloyu böyle çevirdiğimizde bayağı iç haznesi dolu dolu bir kıvama geliyor. Arzu ettiğiniz kadarını bugün pişirin. Arzu ettiğiniz kadarını isterseniz porsiyonlayarak, isterseniz bütün vaziyette derin dondurucuya alın ve o şekilde muhafaza edin. Şurada kalan solüsyon, bunu da üstünü ve azıcık kenarlarını ıslattıktan sonra bu arkadaşımız fırına gidecek ve yaklaşık 180 dereceye önceden ısıtılmış fırında 40-45 dakika dışları güzelce renk alana, üstü hafiften böyle çıtırlaşana kadar pişecek. Alın, atın fırına. Çıktığı zaman son derece güzel ve lezzetli.